Beyefendi nereye?
Kartla ödemeye.
Burada ödeyin, indirimimiz var.
Nasıl yani?
Pompada öderseniz 150 TL, 50 TL karınız oluyor.
Güzelmiş. O zaman nakit ödeyeyim ben.
Süper. Biz müşterilerimize promosyon yapıyoruz. Her sene var.
Çaktım. Bir daha geldiğimde seni mi göreyim?
Beni görün beni. Ya buradayım ya da yukarıda.
Tamam.
Allah'ım sen parayı kimlere veriyorsun? Tipe bak, arabaya bak ya Rabbim. Hanımefendi hoş geldiniz.
Arabayı park edeceğiz. Buradan alacaklar. Nereye çekebiliriz?
Kim alacaktı?
Ethem Bey'e vereceğim anahtarı. Eşim gelip alacak.
Ethem Bey şu anda toplantıda. İsterseniz anahtarı bana verin. Ben çıktıktan sonra veririm. Bana güvenebilirsiniz.
İyi günler.
Hayırlı günler, saygılar. Bu ne ya? Kedi kadın. Memo, sana bu hafta bir kupon yapıyorum. Parayı bulduk.
Başlatma lan kuponundan. Geçen bütün maaşı kaybettik senin yüzünden.
Oğlum bana ne kızıyorsun? Ben atmayayım. Ben mi koşuyorum?
Bıktım senin bu iki teklerinden ha. Yedin bitirdin be bizi ya. İşine bak ya.
Gururumu kırıyorsun ha.
Yusuf! Pompayı Mehmet'e bırak. Ethem Bey çağırıyor. Hadi gel.
Ben bir gideyim geleyim.
Hadi hadi.
Ne oldu lan? Parayı mı uyandı?
Ya korumasanız değil mi? Uyuyun bakalım. Biz sizin uyumanız için para veriyoruz değil mi size? Adamsınız ya. Ben size uyuyun diye mi para veriyorum lan? He? O şerefsiz dün gece başkan başkan diye yanıma yaklaşan pezevenk aldı kesin o cüzdanı. Bulacaksın onu bana, anladın mı Senegalli? Bulacaksın.
Cevdet araştırıyor. Bulursan kısa zamanda.
Ulan 30 senedir şu alemin içerisindeyim. Adam iki manevrayla cüzdanı aldı gitti ya. 2 dakika daha kalsaydı organlarımızı söküp almıştı lan. Organlarımızı.
Cemal, sinirlenme hayatım. Mala gelmesin, cana gelsin.
Nasıl cana gelsin Oksana Allah aşkına? Nasıl cana gelsin ya?
Cemal Bey, sizde göz var nazar var. Kurşun döktürmemiz lazım.
Ulan biz her gün kurşunun içerisindeyiz. Zaten yok. Ulan şuraya bak ya. Adam Barcelona dedi, Atletico Madrid dedi, İspanya Ligi'ni saydı. İki manevrayla aldı cüzdanı gitti be. Ulan taksa haberin yok be.
Takamaz Cemal Bey, olur mu?
Öyle takamadı ama böyle taktı gitti işte. Ne oldu lan?
Dayı, bunlar iki kişiler. Selamünaleyküm. Ondan sonra bizim bara gitmişler dayım bunlar. Böyle bir yemiş içmişler. Ondan sonra cepte 5 kuruş para yok. İşte sanatçılara şampanya açtırmalar bilmem neler falan. Bizimkiler de almış bunları koymuş kapının önüne. Ondan sonra da çıkışta travestilerle takışmış bunlar.
Niye?
Öyle bir dip priz meselesi yüzünden.
Ne prizi lan?
Priz değil dayım, dip priz, dip priz. Sen de beni hiç anlamıyorsun ya. Yani işte soğutucu var ya o.
Ulan dün geceden beri hayatımdan soğuttunuz beni be. Hayattan soğuttunuz ya. Oksana, Abadi ile Senegal'i al. Gidin Ethem'in oradaki işi bitirin gelin.
Tamam aşkım.
Hadi sen de durma, git şu arabayı yıka.
Dayım, CIA ajanı gibi istihbarat yapıyorum sana. Hala arabayı kattırıyorum.
Hadi ulan yürü.
Tamam dayım, tamam.
Bana bak. Hadi sen de git astrolojine bak içeride hadi.
Senet imzalamamız hiç iyi olmadı.
Kutay Bey, Beyoğlu'nda karılarla el araba yaparken iyi miydi?
Yusuf, biz o parayı beraber yedik, beraber.
Ben yemedim demedim ki.
Ya hadi uzatma, yürü gidelim ya.
Şişt, dur. Arabayla gidiyoruz, al. Al. Al al.
Oğlum bu araba nereden çıktı?
Benim kırık bıraktı.
Senin kırık.
Benim kırık. Ya yürü, yolda konuşuruz, sanayiye gideceğiz, parça değişeceğiz, yürü.
Oğlum bak bu ne iş, biz nereye gidiyoruz?
Ya kanka ne önemi var? Zaten kovdu adam bizi. Yürü.
Hamdi nerede lan?
Yurt dışına çıktı.
Salih abiden vize aldı mı lan çıkarken? Siz bizimle dalga mı geçiyorsunuz oğlum? Metrobüs müyüz oğlum biz gitmiyoruz. Ne oluyor lan burada? Allah! Paranın üstüne konarsınız ha? Salih abi yedirir mi lan? Al yat bakalım. Oğlum bu yerde takla atan güvercinler kim lan?
Ne yapalım bu adamları?
Kimsiniz lan siz?
Müşteriyiz abi, Allah'ını seversen ya. Vuralım mı?
Yok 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 yok, vurmayın vurmayın abi, kurban olayım vurmayın.
Dur oğlum dur. Müşteri veli nimettir. Biz de esnaf adamız. Biz asıl vuracağımızı vurduk. Bana bir daha sakın yalan konuşma. Faturasını böyle kalın ödersin. Bu da benden sana ders olsun. Yürüyün lan.
Lan sen lan anam kızı vurdular. Lan biz nasıl bir bokun içine düştük oğlum? Ne yapacağız şimdi? Dur bacım dur. Ne yapacağız oğlum, ne yapacağız? Ne yapacağız? Ambulans çağıracağız lan. Lan ambulans gelirse bu kız mortu çeker. Al anahtarı, ruhsatı. Arabaya atalım. Oradan da bir hastaneye bırakırız. Bacım nefes al, nefes al. Derin nefes al. Derin nefes al. Tut tut tut. Tut lan. Tut kızı tut.
Alo aşkım.
Neredesiniz?
Sahildeyiz, koşuyoruz.
Kiminle?
Esra'yla.
Ha, Esra'yla. Tamam, biz 10 dakikaya geliyoruz oraya. Bekleyin bizi.
Aa, neden geliyorsunuz ki? İşte değil misiniz siz?
Ya istifa ettik şimdi, anlatması uzun. Ben gelince anlatırım sana. Hadi görüşürüz.
Bu kim ya? Efendim?
Ethem, ben Toto Cemal. Ne haber, ne var ne yok?
Oo Cemal Baba. Nasılsın, iyi misin?
Senin oraya araba bırakmışlar. Bizim çocuklar yolda gelip alacaklar.
Yok abi, buraya araba bırakan olmadı.
Kardeşim oraya bırakmışlar işte. Birazdan gelip alacak çocuklar. Anahtarını da oraya teslim etmişler.
Abi bana anahtar falan teslim eden olmadı. Bizim çocuklara falan bırakmış olmasınlar.
Bak bakalım kardeşim oraya işte. Oraya bırakmışlar ya.
Tamam baba, ne celalleniyorsun ya? Tamam halledeceğiz babacığım. Tamam ben çıkıp bakıyorum şimdi.
Hadi bak bak.
Amına koyayım, bir de araba çıktı başımıza ya.
Bacım nefes al. Bacım nefes al. Selman bas gaza aslanım, bak bas. Bu kız yoksa burada kan kaybından ölecek.
Ya bir dur zaten, şu köşeyi dönünce orada zaten dur.
Ya nereye dönüyorsan dön, biraz seri ol.
Bana bak, benim kafamı karıştırma, hani ambale ettin beni ya.
Yusuf bu araba kimin üstüne lan?
Kardeşim ben sana gerçeği anlatayım. Sabah bir tane benzinliğe kadın geldi. Ethem Bey'e verecekmişiz de anahtarı. Kocası gelip akşam alacakmış. Ethem de Yusuf bizi çıkartınca ben de arabayı kaçırdım. Nasıl?
Hayret bir şeysin ya. Hayret bir şeysin.
Sana da hiçbir şey yaranılmıyor ya. Ne adamsın.
Ya bisiklet mi sürüyorsun kardeşim? Bassana bas.
İyi abi sağa çek. Sağa çek, ineceğim ben.
İyi lan. Al. Hı.
Ne oluyor lan?
Ulan incinin gezmediği yerlerde geldiler arabaya vurdular, iyi mi?
Kardeşim çarpışan arabaya mı biniyoruz? Bu nasıl duruş?
Sağlam bir duruş.
Öyle duruşa böyle vuruş.
Bak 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 lafa bak. Ya kıçımızdan geleceğinize biraz mesafe bıraksanıza.
Tamam. Arkadan vurduk ya, bu ikisi susmazlar şimdi.
Yok ya. Gel utanma, bir de önden vur.
Gelelim abicim. Tamam, bir de önden vuralım, bir de arkadan vuralım.
Ya siz ne yaptınız ya? Emanet araba bu, emanet.
Kardeşim bizim arabada emanet ama sizinkinin bagajında mal sahibi duruyor.
Ne diyorsun be?
Buyur bak.
Yusuf bu ne oğlum?
Ya Kutay ne bileyim abi. Arabaya ben senle bindim. Hem belki bunlar çarpmıştır, adam içine düşmüştür.
Yani.
Aa laflara bak, elleri kolları dolandı. Kardeşim bırakalım bu işleri. Gayet gayrimeşrudasınız.
Yusuf, oğlum bu çanak çömlek nereden çıktı?
Kanka nereden bileyim, manyak mısın sen ya?
Ben de bir bakayım şuna dur.
Antika mı lan bunlar?
Lan ne antikası, gömü bu gömü. Ulan Selman, şuraya bak oğlum. Araba sanki Ayasofya Müzesi mübarek.
Kanka nasıl bir dünyanın içine düştük ya? Katara takıldık resmen.
Şş. Oğlum bu arabadaki mallarla adamları müebbete götürürler, müebbete.